Dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Twitch ve YouTube kanallarınız için nasıl basit logo yaparsınız, bu dersimizde bunu göstereceğim sizlere. Hemen hız kesmeden Photoshop'umuza geçelim. Şimdi Photoshop'umuza geldiğimizde gördüğünüz gibi ben C S altı sürümünü kullanıyorum. Buradan dosya kısmına gelip yeni diyoruz. Daha sonrasında buradan başlık ayarlıyoruz. Genişliği ve yüksekliği ben genellikle logoyu, bu logoyu yaparken bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olarak yapıyorum. Çözünürlüğü bilgisayarınızın iyiliğine göre verebilirsiniz. R G B renk modu olsun kesinlikle. Buralar piksel, piksel ve piksel inç olarak kalsın. Yine renk modunun bu sağ tarafındaki bit seçeneğini de bilgisayarınızın iyiliğine göre verebilirsiniz. Sonra tamam diyorsunuz ve karşımıza beyaz sayfamız gördüğünüz gibi geldi. Daha sonrasında buradan aşağıdan bu daireye basıyoruz. Şu daireye çöp kutusundan itibaren saydığımız zaman bir, iki, üç, dört. Dördüncü ikon, yani daireye basıyoruz, degrade veriyoruz. Daha sonra buradan degradeyi seçerken şuradan şunu veriyoruz, şunu. Tamam diyoruz. Daha sonrasında raddel yapıyoruz. Bunda stilini, ölçeğini ben en doğru ölçeği üç yüz seksen beş olarak buldum. Ters işaretini işaretliyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arka planımız geliyor. Daha sonrasında klavyemizden T'ye basıyoruz veyahut da buradan panelimizden T'ye basıyoruz. Daha sonrasında ekranımızı bir kere tıklıyoruz. Kullanacağımız font ben Unisans'la yapacağım. İstediğinizi kullanabilirsiniz siz. Hatta Unisans değil, Unisans Book bile kullanabilirsiniz. Şimdi buraya kanalınızın ismini yazıyorsunuz. İlk iki harfini de. Daha sonra beyaz olarak ayarlayın, siyah olarak ayarlayın beyazda. Sonra bunu büyütmemiz gerek biraz. Çok küçük durdu. Onun için bunu şuradan üç yüz idealdir. Sonra elips aracını alıyoruz. Buradan siyah seçiyoruz. Dolgusunu ortasından kırmızı çizgi geçen yapıyoruz. Kontürünü on yapalım.
Göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz bunları. Bu daireyi normal bir şekilde çizin kafanıza göre. Sonra bunu altı yüz altı yüz olarak ayarlarsanız tam yuvarlak bir daire, tam daire oluyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde ortalayalım şeyimize göre. Sonra bunu C T R L'ye basarak sağ taraf katmanlara gelip C T R L'ye basarak ikisini de seçiyoruz. Daha sonrasında buna ve şuna basarak en boy oranında ortalıyoruz. Daha sonrasında bu iki katmanı tutup dosyaya aktarıyoruz. Dosya yapıyoruz, yani grup yapıyoruz. Bunu C T R L G'ye basarak da aynı anda yapabilirsiniz. Daha sonrasında dosya aç. Bir tane arka plana ihtiyacınız var. Ben hemen arka planımı bulayım. Dur, pardon. Şuradan, şuradan. Evet. Şu anda arka planımız burada. Arka planımıza bu şekilde biraz yaklaşalım. Katmana sağ tıklayıp katmanı çoğalt diyelim. Sonra burada şuradaki çalışmanızın adı neyse buradan onu seçiyorsunuz. Daha sonrasında tamam diyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Buraya gördüğünüz gibi geldi. Buna C T R L T yapıyorsunuz. Pardon. C T R L T yapıyorsunuz. Sonra şu şekilde oturtuyorsunuz. Sonra Enter. Oturttuktan sonra Enter. Daha sonrasında alt tuşuna basılı tutuyorsunuz. Şu simge gelene kadar. Bu simge geldikten sonra bir kere sol tık yapıyorsunuz ve alt tuşunu bırakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde de hareket ettirebilirsiniz. İstediğiniz neresi güzel gelirse gözünüze. Gördüğünüz gibi basit bir logo yaptık. Bunu Twitch'te ve YouTube'da kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu bir önceki videoda söz verdiğim gibi de P N G ve transparan logo nasıl yapılır o videoyu da çekmiş olacağım. Şimdi bunu transparan yapmak için şu arka plan kopyayı bir kere, yok bunu silmeyin, pardon, bunu silerseniz logo gider. Bunu değil, şu degrade dolguyla arka planı sileceksiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde transparan oluyor. Bunu P N G olarak kaydetmeyi göstereyim. Farklı kaydet, masaüstü, işte istediğiniz yer, sonra istediğiniz yer. Daha sonrasında bunu buradan, önemli burası P N G, P N S olarak seçiyorsunuz. Sonra kaydet diyorsunuz. Ben de uyarı verdi, bir saniye. Şöyle bir hızlı bir şekilde kaydedeyim. Daha sonrasında buraya tamam diyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Ben kaydetmeyeceğim. Gördüğünüz üzere basit bir logo yaptık bugün sizlerle. Bu logoyu on beş dakikada falan, daha hatta daha kısa bir sürede beş dakikada on dakikada maksimum yapabilirsiniz. Basit bir logo zaten, profesyonel değil. Eğer profesyonel logo yapımında isterseniz ben tekrar çekmeyi düşünebilirim.
Ee, Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone, ücretsiz bir şekilde abone olup videoma like atmayı unutmayın. İyi günler.